Hadi. Evet. Çok güzel. Öbürü nereye gitti? Nereye kaçtın? Çok güzel. Nice. Çok güzel.
Lider katil.
Evet. Abicim hep aynı yerden çıkmayın bak.
Seri katil. Keskin nişancı.
Hep farklı yerlerden gidin. Öldüğünüz halde buradan geliyorsunuz hala.
Seri katil. Lider katili.
Güle güle. Gel sen de. Haha evet. Sis bombasının içinden avladım onu.
Lider katil.
Evet.
Seri katil.
Başka yok mu? Var.
Seri katil.
Olmaz mı?
Lider katili. Keskin nişancı.
Tamam. Bak köşede dikiliyor bak.
İki kişi, üç kişi, çoklu
Oy.
lider katili.
Bakalım büyü bozulmadan nereye kadar gideceğiz böyle.
Lider katili.
Evet. Olmadı, ıskaladım.
İki kişi.
Sana da güle güle. Ya bak öldüğünüz halde hep aynı yerden geliyorsunuz.
Seri katil.
Ben olsam sürekli aynı öldüğüm yerden gitmem. Kunduza bak, kunduza çıkmış sandığın tepesine bizi avlayacak oradan.
Seri katil.
Seni gidi. Seni gidi gidi. Evet.
Seri katil.
Hepinizi tek tek avlıyorum ama kardeşlerim, arkadaşlarım, bu bir oyun.
İki kişi. Keskin nişancı.
Bana kızmayın ne olur. Sövdüğünüzü hisseder gibiyim.
Üç kişi.
Haydi, haydi, bre pehlivan. Göster kendini. Yeah. Hadi. Haydi. Evet, istiyorum seni. Evet. Oh my god.
Katil. Keskin nişancı.
Sıradaki lider miyim lan? Ay. Şu bombalara salla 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 titret.
İki kişi.
Ana çakala bak, tepeye çıkmış. Haydi devamı. Oy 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 şuraya bak, hepsi bir yerde toplamış.
Seri katil. İki kişi.
Hani bir dalda otuz tane birden böyle elma olur ya, aynı öyle bir yerde toplaşmışlar.
Kişi.
Okey girelim. Sen girelim dedin de ben olmaz mı dedim gülüm. Sen gel dedin de ben kamyonette mazot mu yok dedim gülüm. Gördüm. Sana da gele gele nice. Şunları fırlat. Haydi.
Seri katil. Tam
Anladık. Ba. Adam yapmış oraya herkete. Kar doksan sekize bizi avlayacaktı.
kişi.
Oy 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 oy. Güle güle.
Seri katil. Seri katil.
Senin oradan geleceğini tahmin etmiştim. Bak.
İki kişi.
Yine aynı yerden geldi. Oğlum.
Kişi. Kasap.
Hep aynı yerden gitmeyelim.
Seri katil.
Bak gene beni orada arıyordu.
İki kişi. Tam kafadan.
Yapma be. Oy. Gördüm. Haydi. Bak.
İki kişi.
Sinsi sinsi hareket ediyor orada.
Üç kişi. Seri katil.
Tamam.
Seri katil. Keskin nişancı.
Tamam.
Seri katil.
Adamın kolundan vurdum.
Seri katil.
Okey.
Seri katil.
Tamam. Bu da güzel.
Seri katil.
Başka?
Seri katil.
Oğlum ne öyle bakıyorsunuz lan? Ateş etsenize biraz.
Seri katil.
Böyle kafaya gösterdin lan sık. Bas tetiğe.
Seri katil.
Bak şu an beni görüyor.
Seri katil.
Çekirge. Zıp zıp zıpla çekirge. Bıdı bıdı bıdı.
Seri katil.
Çekirge. Ana şarjörüm bitti. Ana. Şarjörüm bitti. O tonum. Mermim bitti. Ula bomba dök kendimi öldürteyim. Yani öldüreyim. Düşmanı öldürtmek istemiyorum kendimi. Şimdi sayı vermeyelim. Ne yapsak ya? Mecbur kendimizi şöyle öldürteceğiz. Keşke bombaları kullanmayaydım. Şöyle çatışıyormuş gibi yapayım. Hadi vurun beni. Evet. Bombam olsaydı kendi kendimi öldürürdüm. Düşmana sayı verdik. Tüh. İntikamımı aldım. Oğlum sinek git lan. Ana manyağa bak.
İki kişi. Üç kişi. Çoklu kıyım.
Nereden geldi lan bu sinek? Sen benim arkadaşımı öldürürsün ha.
İki kişi.
Bombalar geliyor. Güle güle. O benim torunum. Bombalar geliyor, kaç. Burada da adam var. Nereye gidiyorsun kız?
Tam kafadan.
Bak sen. At at bombaları. Geliyorum, bekle. Öyle bombayı atıp da saklanmak olmaz. Beni anlıyor musun? Bombayı atıp da saklanmak yok.
Kasap.
Evet.
Seri katil.
Okey. Oğlum o kadar adam öldürüyoruz. Daha ne desteği istiyorsun?
Seri katil.
Okey, tamam. İki mermimiz kaldı.
Seri katil.
Artı iki yani, öyle söyleyeyim. Seni gördüm.
İki kişi. Kelle avcısı.
Yapma be.
Üç kişi.
Yemezler. Sen oradan anam kaç bomba. Sen oradan tekrar çıkacağını biliyorum. Geleceksin ve seni vuracağım. Çık çık çık.
Seri katil. İki kişi.
Güle güle.
Üç kişi.
Çok güzel. Yok mu artıran? Yok mu artıran var.
Kasap.
Yok mu artıran? Olmaz mı?
İki kişi.
Yapma be. Ba.
Keskin nişancı.
Sanki böyle uyuyor orada. Böyle.
İki kişi. Kelle avcısı.
İki kişi.
Kasap.
Çok iyi.
Nişancı. Seri katil.
Tamam. Adam A F K herhalde. Güle güle. Şuradan atlasak aşağıya diyecektim ama yönümüzü son anda değiştirdik.
Seri katil.
Ay aha.
Seri katil. Seri katil.
Oğlum armudun tepeden düşmesini mi bekliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şuraya bomba. Okey. Karambitimin tadına bak. Karambit ama tadına baktıracak adam yok ki. Karambitimin tadına baktıracak adam bulamadım. Seni görüyorum. Gelin la gelin. Oğlum ortalık çok kötü kızıştı ha. Ha.
Kasap.
Kaçmayın.
İki kişi. Katil avcısı.
Yapma be.
Üç kişi. Kasap. Seri katil. Tam kafadan.
Oy.
Katil avcısı. Üç kişi.
Ulan oğlum ne oluyor burada ya?
Kasap.
Acayip çekişmeli bir ana maç var.
Seri katil.
Aha.
Seri katil. Lider katil.
Bak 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 bak.
Seri katil. Seri katil. Maçı kazandın.
Yapma be. Evet sevgili dostlarım. Oo birinciyiz. Umarım tanrım birinci olmuşuz. Sevgili dostlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. E, videoya like'larınızı ve subscribe'lerinizi bekliyorum. Yani kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.